Selamünaleyküm arkadaşlar. Testimizi hemen cevaplandıralım din kültürü sorularını. Bu parçadan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz diyor bize. Allah katında gerçek din İslam'dır. İslamiyet'in dışındaki dinlerin orijinal halleri bazı insanlar tarafından müdahale edilmiş, böylece onlar ilahi din olmaktan çıkarılmıştır. İslam dini tüm kainatı yoktan var eden, insanı bu kainatın en şerefli, en değerli varlığı kılan ve insana sayısız nimetler, imkanlar veren Allah'ın insana vahiy yoluyla gönderdiği son dindir. Dolayısıyla ahirette tüm insanlar Allah'ın huzurunda oluşan mahkemede İslamiyet'e inanıp inanmadığından ve onun gereklerini yerine getirip getirmediğinden kılı kırk yaran bir imtihana tabi tutulacaktır. Çıkarılamazı bulacağız. Yüce Allah gerçek din olarak İslamiyet'i kabul etmiştir. Biz bunu ilk cümlede buluyoruz arkadaşlar. Gerçek din İslam'dır ifadesiyle. İkiye bakalım, bazı insanlar bazı ilahi dinleri değiştirerek onlara zarar vermiştir diyor. Dinlerin orijinal halleri bazı insanlar tarafından müdahale edilmiş ifadesiyle biz B şıkkında buluyoruz. İslam dininin imtihan, ibadet ve ahlaka dair esasları vardır diyor. Sorunun paragrafında böyle bir şey yok. O yüzden cevap Ceyhan. İslam dini Allah tarafından gönderilen son dindir diyor. Biz bu cümleyi vahiy yoluyla gönderdiği son dindir ifadesiyle buluyoruz. Ahirette insanlar İslam dini esas alınarak ilahi mahkemede yargılanılacaktır. Allah'ın huzurunda oluşan mahkemede başım devamında anlatıyor yargılanacağı. O yüzden E değil. Cevap Ceyhan. Bir sonraki soruya geçelim. Bu ayetlerin ortak yönü. Bizden eğer ortak yönü istiyorsa ayette sıklıkla tekrar edilen kelimelere bakacağız arkadaşlar. İşte o Allah sizin Rabbinizdir. Ondan başka ilah yoktur. O her şeyin yaratıcısıdır. Öyleyse ona kulluk edin. O her şeye vekildir. İkinci ayete de bakalım. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı, bakın ilk cümlede ondan başka ilah, ikinci cümle Allah'tan başka ilah sıklıkla tekrar edilen cümle. O zaman biz Allah'tan başka ilah olmadığını ifade eden bir kelime, cümle arayacağız. Allah'a kulluk edilmesinin gerektiği, böyle bir şeyden bahsediyor mu? Evet bahsediyor ama genel olarak iki paragrafta da değil. Evrende mükemmel bir düzen olduğunu ifade ediyor. Böyle ikisinde ortak cümle değil. Allah'ın her şeye vekil olduğu ortak cümle değil. İlahın en çok olmasının evrendeki düzeni bozacağı. Sadece ikinci ayette bu var. Allah'tan başka ilah olmadığını ifade etmeleri her iki cümlede de var. Cevap Edirne. Gelelim 18. sorumuza. Bu ayetle aşağıdakilerden hangisi açıklanmaktadır diyor. Paragrafların ayetin bize açıkladığını soruyor. Cennet Genişliği göklerle yer kadar olan ve yakıcı sıcağında dondurucu soğuğunda görülmeyeceği bir yerdir. Orada tatlı su pınarları, tadı bozulmayan süt ve süzme bal ırmakları yer alır. Cennette türlü meyveler, hurmalıklar, nar ağaçları, bağlar, salkımları sarkmış muz ağaçları bulunur. Neden bahsetti ayetler bize? Cenneti tasvir eden ayetlerdi bunlar. Cennette oluşan birbirinden farklı güzellikleri anlattı. Bakalım şıklara. Allah salih amel işleyen insanlar cennete gideceği. Öyle bir ayette böyle bir cümle yok. Cennette birbirinden farklı güzelliklerin olabileceği. Bu olabilir. Dursun. Cennet hayatının dünya hayatının tersine sonsuz olduğu, asla böyle bir ifade yok. Allah'ın müminleri hem dünyada hem ahirette koruyacağı böyle bir ifade yok. Cennete gidecek insanların büyük bir sevinç duyacağı böyle de yok. Cevap Bursa. Gelelim 19. sorumuza. Bu parçaya göre Allah'ın insanlara vahiy göndermesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diyor. Allah'ın insanlara vahiy göndermesinin nedenini soruyor bize. Okuyalım, paragrafta nedeni bulacak mıyız? Hiç şüphe yok ki Allah yarattığı tüm varlıkları herkesten iyi bilir. İnsan aklıyla yaratılış amacını, yaratıcısına karşı bu dünyadaki görevlerini, ölümden sonrasını bilemeyeceği için Allah ilk yarattığı insandan itibaren kullarını vahiy yoluyla bilgilendirerek kendisinin sıfatlarını, insanı ve evreni niçin yarattığını, insanın yapması gereken görevleri bildirmiştir. Açıkçası bize bu cümle her şeyi açıklıyor. İnsanın neden yaratıldığını ve neden vahiy gönderildiğini, çünkü yaratılış amacını, görevlerini bilemeyeceği için Allah vahiy ile bunu öğretmek amaçlı. O yüzden bizim cevabımız doğrudan Diyarbakır arkadaşlar. Aklın kendi imkanlarıyla bazı önemli hakikatleri bilemeyeceği. Cevap Diyarbakır. Gelelim 20. sorumuza ve son sorumuz. Bu hadislerle aşağıdakilerden hangisinin önemi vurgulanmıştır? Önemi. Önem bize yine hadislerden dediği için hadiste tekrar edilen, sıklıkla tekrar edilen cümleye bakacağız ki önemi yakalamak kolay olsun. Yalnız şu iki kimseye gıpta edilir. Allah'ın kendisine ihsan ettiği malı hak yolunda harcayıp tüketen kimse, bir diğeri ise Allah'ın kendisine verdiği ilimle yerli yerince hükmeden ve onu başkalarına öğreten kimse. İkinci hadiste ilim tahsil etmek için yolculuğa çıkan kimse evine dönünceye kadar Allah yolundadır. Birinci cümlede neyden bahsediyordu? İki kimse, birinin malını Allah yolunda harcayan, diğeri ise Allah'ın kendisine verdiği ilimle hükmeden ve başkalarına öğreten.
İkincisi ne? İlim tahsil edilen. Bu her iki hadiste sıklıkla tekrar edilen ilmi öğrenen, Allah'ın kendisine verdiği ilimle hükmeden, yani ilmi öğrenen. İkinci cümlede ilim tahsil eden, yani yine ilmi arayıp bulan, tahsil eden. Haliyle bizim cevabımız ilim öğrenmenin öneminden bahsediliyor. Yani A şıkkı. Hocam ilim öğreten yok mu? Var. Kelimenin birinci hadisin son kısmı bunu gösteriyor bize. Ama ikinci hadiste bu yok. O yüzden cevap sadece Adana. Böyle din kültürü soruları bitti arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Başarılar.